Antalya Club Megasaray'dan herkese merhaba. Bugün Kil ve Kömür takımının yarışı için canlı yayındayız. Kimlerle beraberiz? Kil takımından Melisa Döngel, Kömür takımından da Gizem Güneş'le birlikteyiz. İsterseniz sözü Gizem... <laughs> Heyecandan, bu güzelliğin karşısındaki heyecandan Melisa'nın ismini unuttum.
Ben Gizem Güneş, merhabalar.
Melisa bize takımını anlatsın. Kil takımında kimler var görelim.
Bir de benim yakın arkadaşım olacak.
Evet ama Gizem benim için artık.
Merhabalar. Merhabalar, ben Melisa arkadaşlar.
Nasılsın Melisa'cığım?
Benim takımımda Ceren, Atakan ve Lale var. Bir süper bir takımız. Kömür takımını tamamıyla tozlu dumana katıp karanlıklar ülkesine göndereceğiz.
Bravo be!
Neyse ki biz zaten kömür takımıyız ve çok karanlığız ama aynı zamanda çok da güçlüyüz. Şimdi sözü Gizem'e bırakalım.
Benim takımımda tabii ki Anıl Tiryaki var, Serra Pirinç ve Yağmur Ün var. Keşke siz sadece kil maskenizi yapıp birazcık uzansaydınız da hiç yarışmasaydınız.
Keşke biz de bir alkış yapsaydık.
Ne?
O zaman daha fazla lafı uzatmıyoruz ve yarışmaya başlıyoruz.
Ne?
İlk başta yarışacak arkadaşımız Serra'yı buraya çağıralım.
Yenildiler.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Evet, hadi icraata geçelim arkadaşlar.
Bir tanem merak etmeyin.
Tabii.
E tabi.
Evet bir tanem.
Evet hadi gelsin, bekliyorum.
Bir tık.
Bekliyorum, beklemekteyim.
Bileme kesinlikle yani.
Aha.
Daha başlamadan.
<laughs> Ha geldi. Biz bugün ne yaptık?
Yüzdük.
Hayır, başka ne yaptık? Bir ara böyle dinlenmek için kendimize geldik falan. Evet, ne yaptık?
Masaj.
Evet tamam. Hep böyle şey yapıyoruz ya. Kendimizi böyle ön kameradan çekiyoruz.
Selfie.
Türkçesi?
Öz çekim.
Evet.
Çekim.
Bugün peki biz neye geldik böyle, hani böyle duşta böyle şey yaparız ya.
Hayır, kullandım.
Hayır, Kullanmadım.
Duş.
Kullanmadım.
Canlı yayındayız.
Hocam canlı yayındayız ya.
Biz ne olduğunu anlamadık.
Geçiyorum.
Canlı yayındayız. Elendiniz.
Talk, talk.
Sorry.
Bravo.
Hocam.
Hocam kartı almadı, kabul oluyor mu?
Yasaklı kelime kullandılar. Pardon.
Aşkım kart alıp atman gerekiyor.
Ettiniz mi?
Aa, kartı alıp atmam mı gerekiyor?
Hadi Ceren.
Evet, kartı.
Hocamın da takımı belli oldu, görüyorsunuz değil mi?
Kız ne olur sen git.
Kızım ilk ben gelin takım.
Kim gidiyor?
Evet şimdi kil takımından Ceren geliyor.
Ceren geliyor.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Çok heyecanlı.
Ben hepsini bileceğim bir tanem, merak etme.
Tabii.
Başladın mı direkt?
Ben duş jeli dedim mi ki?
Ne?
Ben duş jeli demedim değil mi?
Tamam.
Duş dedin ama aşkım. O yeterli bence.
Neyse fark etmez.
Olsun.
Aynen.
Yalnız bizim bakmamız lazım çünkü onlar da muhakkak bir şeyler söyleyeceklerdir.
Evet, bir saniye. Şöyle öne doğru
Muhakkak bileceğiz bir tanem.
Muhakkak bir sıkıntı yaşanacak.
Ben de bakabiliyor muyum?
Bir tık yaşanacak sıkıntı.
Tamam, arkamı dönüyorum. Bildiğin kelimeyi al oradan, tamam mı? Ha, alacağım bir de. Tamam.
Evet, ben almadım.
Sen arkana dönme, bu tarafa dön.
Arkanı dön dedi, görme dedi. Şu an yerleştiriyorlar. Aynen.
Evet.
Çok heyecanlıyım.
Hadi bakalım.
Kil takım.
Yapacağız. İnanıyorum bize. Tamam mı? Dönüyorum.
Hadi aşkım güzel anlat bakalım.
Şu an biz ne yapıyoruz karşılıklı?
Konuşuyoruz.
Rakip yarışma.
Hayır. Rekabet içerisindeyiz. Onun İngilizcesi ne?
Mücadele.
Abi ya. Yok artık ya. Sen sevgilinle bir şeylere yakalanabilirsin.
Magazin.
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 Gitti.
Magazin doğru.
Ha, ikinci gel.
Ben çok ne oldum?
Yakalanamam o zaman.
Bronz.
Evet, bronzlaştım. Ağzımızı fırçaladıktan sonra ne yapıyoruz?
Diş çalkalaması, gargara.
Gargara gargara gargara.
Doğru.
Saniye
Hayır.
Bir dakika.
farklarıyla katladık onları.
Hayır. Hayır. Ama
İlk neydi?
Neydi ya?
Rekabetle magazin ne alaka
atmadı yere.
Ama onu da
ya?
Biz de atmadık.
atmadı.
Ve Rekabet
Biz de atmadık.
Ha, onu bilemedik mi biz?
yapıyoruz.
Onu bilemedik mi biz?
Rekabetin İngilizcesi challenge. Ha?
Onu bilemedik
Atamaz
O zaman
mi?
yani. Biz de.
bence hiç atma olayı olmasa mı?
Peki.
Yani hani hepimiz için diyorum.
Neyse.
Biraz konsepti dağıttık ama sıra
Bu da bizim nazarlığımız olsun.
Ne oldu?
kimde?
Ne?
Anıl sen mi anlatıyorsun?
Şimdi ben anlatıyorum.
Anıl anlatıyor, tamam yenildiler.
Hepsini bileceğiz. Öldürelim şunları. Bize dön yavrum.
Nasıl?
Intro.
Evet, hadi bakalım.
Evet, şu anda yarışmaya devam ediyoruz. <laughs> Önce Serracığımla başladık kömür takımı olarak.
Evet, bizim takım kazandı.
Ve şimdi Ceren'le de yarıştık. Çok başarılı değillerdi bence.
Hayır.
İyilerdi, iyilerdi. Şimdi haklarını yemeyeyim, iyilerdi.
Hile yapma.
İkisi de çok
Kelimelerin
Yavrucuğum hile yapma.
sevdiğim arkadaşlarım.
arasına madilik de eklenmeli bir tanem.
Hocam kopya çekiyor.
Şimdi ben başlıyorum
Kopya çekme ya.
Hayır.
anlatmaya.
Görüyorum ben buradan, gözlüğümü taktım.
Hop de çabuk başladım. Böyle yüze yapılır, ne yapılır yüze?
Maske, maske.
Evet söyledin, tamam.
Evet.
Böyle soyulur yine.
Maske.
Ama ne maskesi?
Kil maskesi.
Kim?
Kömür maskesi.
Nereye yapılıyor o maske? Nereye yapılıyor?
Burna.
Suratı, yüz maskesi.
Evet. Şimdi birisi aldı bunların hepsini, kaçtı ülkeden. Kaçtı, hepsini aldı gitti.
Hayır. Hırsız.
Aldı gitti. Hayır, daha yeni haber oldu. Haber oldu. Neler düşüyor, kalkıyor, iniyor, çıkıyor.
Ne?
Elon Musk.
Bitcoin.
Evet. Ve Melisa'nın dizisi hani böyle hep böyle yerlerdeler. Ne yerlerde onun?
Yerlerde.
Melisa'nın dizisinin neyi yerlerde?
Rating.
Evet.
Bak ben çok bileniyorum şu an.
Allah.
Çok bileniyorum.
Yerlerde dedi. Yerlerde dedi.
Ben mi çıkıyorum Anıl'ın karşısına?
Hem de nasıl zor geldi.
Evet, zor geldi sana.
Bitcoin.
Bitcoin'i hiç anlamadım.
Bitcoin. Yerlerde birisi aldı kaçtı diyorum ya.
Elon Musk'tan anladı.
Aldı kaçtı.
Melisa!
Melisa!
Ekibimden bir şey mi?
Aldı.
Eyvah Melisa anlatıyor.
Melisa!
Eyvah.
Melisa!
Ben de böyle tezahürat bekliyorum ha.
Bir Melisa. Herhalde.
Arkadaşlar yarışmamız devam ediyor. Sevgili Anılcığım bir şekilde bir tık zorlansa da anlatabildiğine inanıyor.
Bir tanem öyle değil. Rating özellikle çok iyiydi bence anlatımım.
Şimdi sıra bende, ben bir tık bile olsa anlatamayacağım galiba. <laughs> Deneyip mi başlayamıyor?
Hop başladı. Başladı.
Ben sürekli ne yapıyorum? Ben sürekli...
Konuşuyorsun, konuşuyorsun.
Hayır, kötü bir şey, kötü bir şey.
Dedikodu.
Surattaki sivilcelere en iyi gelen bitki, içindeki sıvıyı alıyorsun hatta.
Aloe vera.
Evet. Biz Instagram'da sürekli ne yapıyoruz?
Nereden bildin lan?
Ne derler ona?
Tanıtım, reklam,
Takipleşiyoruz.
Hayır, bir şey koyuyoruz.
takipleşmek.
Sticker koyuyoruz. Sticker, sticker. Diğer adı sticker.
Emoji, emoji.
Evet, evet.
Bildiler vallahi.
Hayır.
Anlatmak yok.
Diş macunu.
Anlatmak yok. Bu yok, bu yok, bu yok dediler.
Diş macunu.
Evet macun bitti.
Göstermek yok ki.
Yalnız ben sürekli ne yapıyorum dedikodu.
Bir dakika bu o yani.
Bir şey söyleyeceğim. Elle gösterilebiliyorsa biz de göstereceğiz o zaman.
Biz de Bitcoin'i elle gösterirdik.
Bitcoin'i nasıl elle gösteriyorsun bir tanem, bir gösterir misin? Bir gösterir misin?
Bitcoin nasıl bildiniz ya abi?
Bitcoin nasıl göstereceksin abi?
Bir tanem en iyisi biziz, gelin.
Bravo.
Ne diyeyim arkadaşlar ya.
Sende sıra.
Haydi Gizem.
Hadi ben çıktım.
Evet şimdi Gizem.
Gizem, Gizem,
Gizem, Gizem, Gizem.
Madilik yapıyorum.
Geliyor arkaya.
Ay evet çok heyecanlı.
Daha çok heyecanlanan aşkım. Bütün milyonlar belki izliyor seni. Belki insanlar izliyor. Ne izliyor bilmiyorum ama.
El hareketleri falan yapmayacağım. Kurallarına göre direkt kazanacağız biz kömür takımıyla.
İşte kömürün gücü.
Evet.
Biz kömürüz karanlığız.
Başladı.
Alışveriş yapmaya hep gittiğimiz yer market adı.
AVM.
Market adı, market adı.
Gratis. Migros. Migros. Migros.
Şeyler yazıyor, takipçiler yazıyor Instagram'da altına.
Oo, takip ediyor hocam.
Sen Ben yaparım.
Geri takip. Geri takip.
Ne denir ona?
Follow, unfollow.
Tamam boş ver. Takımımızın adı.
Hayır ya Kömür boş verme.
Kömür.
Bugün nereye gittik?
Spa.
Evet.
O ne boş ver dedin
Ama gitti.
Bildi, biz
O yüzden.
Bir tanem ben ve takımım. İkiye mi katladık beşe mi?
Anlatayım arkadaşlar.
Hadi sen.
Ya bir şey olmaz.
Hepsi Kil grubu yüzünden oldu.
Bir de çirkinleşiyorlar.
Kafamızı karıştırdılar.
Evet birbirimize böyle salça
Takip diyor diyor.
Evet biz de böyle yapalım o zaman ya. Olmaz yani böyle bir şey.
Kurallarına göre oynamıyorsunuz.
Atakan hadi.
Tabii.
Hadi.
Atakan! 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 Atakan!
Yes! Bir tanem sana güveniyorum. Bir tık daha iyisin.
Aynı şeyi yapacağız.
Yapacaksın.
Aynı
Bir tık daha iyi.
Bir tık daha iyi anlatacağım bir tane.
Atakan! Atakan! Atakan!
Falan.
Atakan!
Biz neye gidiyoruz alışveriş yapmak için?
Markete!
Bunun şey hali. Bir adını söyleyin, başka adını söyleyin.
Market!
Bravo.
Online market.
Biz fırçalıyoruz. Neyimizi fırçalıyoruz?
Dişlerimizi!
Sarı olmazsa ne olur?
Beyaz!
Ne olur? Oku onu.
Beyaz
diş. Beyaz. Çeol ekle. Beyaz.
Beyaz dişler!
Bravo.
Dişler.
Biz şey yapmak için Migros senin için demek için ne koyarız önüne?
Ek.
Hayır, onun adı ne? Bir şey.
Slogan!
Hayır, kare böyle bir işaret var. Onun adı ne?
Hashtag,
Bravo.
Melisa bildi.
Bir tane
Yalnız dördüncü nerede?
Şu an. Bir tanesi yok evet.
Üç tane çıktı burada.
Evet, üç tane çıktı.
Tabi.
Haksızlık.
Tabii.
Bir tık hepsini bildirdim
Bir tık sıkıntı.
Bir tık makine bizden yanaymış bir tane.
Sıkıntı oldu. Evet bir tane eksik daha iyi kanka bu arada.
Hayır. Siz de üç bildiniz zaten.
Doğruları bir
Bir tanem zaten biliyorlar deyip makine demiş ki uğraşmasınlar.
Bir tane daha atsınlar, onu da bilelim o zaman.
Çok biliyorsun.
Aynen öyle.
Aynen.
Zaten bildik hepsini.
Zaten yendik.
Yarışmanın sonu da var, unutma bunu bir tanem sen.
Evet.
Siz ne çekiyorsunuz bir tatile giderken?
Fotoğraf, Vlog.
video olarak. Bravo.
Onlara kolay geldi. Tamam.
Bu kadar. Bu kadar.
Şimdi Yağmur'da sıra.
Koş kız.
Tabii.
Yağmur!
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 Bir tanem seni alkışlarım bak saygıdan.
Yağmur!
Tabii.
Bir tık.
Anlatabileceğimden pek emin değilim. Umarım anlarlar.
Anlarız anlarız, anlat sen.
Umarım anlatabilirim. Hadi bakalım.
Çok iyiyiz ya, farkında mısın?
Lale hariç.
Lütfen.
Ay
Kendilerine gel.
Ya, diyor ya.
Daha çıkmadım hayatım.
Koy bu arada onu. O güzeldi, onu koy. Değiştirme.
Daha çıkmadım.
Anlatacağım bir şey buldum.
Kolay mı acaba?
Başlıyoruz. İsim vereceğim. Cem Hamidi'ye gidiyorum ben bazen. Yüzüme bir şey yaptırmak için.
Botoks, dolgu.
Yes, Doğru.
Yaptırıyor ya, oradan biliyor sürekli.
Ben nasılım?
Güzel.
Buna getirin, doğru.
Güzellik.
Evet.
Şimdi biz bugün nereye gittik?
Spa, masaj,
Aqua, hamam.
Hamam. Evet, Orada, evet doğru.
Arınma.
Aa, Anıl'a bak sen.
Sakız çiğniyorum, gözümden yaş geliyor. Neli sakız olur?
Naneli.
Bravo be, bravo. Tebrik ederiz. bravo.
Anıl, botoksu nereden bildin? Biraz açıklamak ister misin?
Bir dakika.
Canım sen de benim yaşıma geldiğinde botoks ve dolguların ne kadar önemli olduğunu anlayacaksın.
Alkış Anıl Tiryaki için.
Aşkım be benim.
Bu Anıl Tiryaki özgüveni bir tane.
Bravo bir tane.
Beraberiz galiba.
Hayır, biz öndeyiz.
Ve ben daha yeni konuşmuştuk o yüzden inanılmaz.
Direkt ya. Hiçbiri anlamadı.
Bir tane sen de sıra, sen anlatıyorsun, farkında mısın?
Sen söylemiştin.
Evet.
Evet.
Haydi.
Ben sana Lale!
Haydi Lale.
Lale.
İnanılmaz değil mi?
Lale!
Arkadaşlar.
Canlı yayından sonra ses kısılmaları problemleri yaşayacağız.
Ya, nasıl aklıma geldi?
İnanılmazdı yani.
Anlatıyorum. Yine bir tanesi eksik.
Ya Arkadaşlar.
eksik bir tane.
Sen yap, anlat.
Tamam.
Anlat sen anlat.
Tam Instagram'da yoruma cevap verdim.
Emoji.
Emoji.
Zayıflamak için ne su içiyoruz?
Detoks suyu.
Reklamda bir slogan ne için?
Bizim için.
Migros senin
Senin için. Senin için.
Senin için.
İçin.
İçinde de hayır.
Hayır ya.
İçin.
Hayır hayır. Bizi, benim için dedi.
Hayır ama az önce ben de duş dedim. O zaman o da sayılmaz. Bana ne?
Hayır hayır. Melisa dedi ki benim için, o yüzden için
Çirkef çıktılar.
Neyse ki yanımızda bir noterimiz var. Anıl Tiryaki karar verecek, merak etmeyin.
Ama az önce de aynı şekilde oldu.
Tamam.
İçin Melisa mı dedi?
Kim anlatıyor?
Hayır.
Gizem Gizem tekrar anlatıyor arkadaşlar.
için dedi, benim için dedi
Sonra da Melisa'yı tekrar alacağız ve bitiyor.
Ha, biz Gizem'le kapatıyoruz yani.
Aynen.
Emoji zınk diye anlattın yani.
Şu an bir gaza geliyorum, bir saniye.
Lale anlattı şimdi. Ceren anlattı.
Şu an son tur
Yalnız yasaklı kelimeler olsa hiç kimse anlatamaz.
Aynen.
O yani 15 saniye Son tur mu?
Hadi bakalım.
Verseler belki.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Ay bağırmaktan başım ağrıdı.
Hazırız.
Neyse çok güzel gözüküyorsunuz. Öyle
Sen daha güzelsin aşkım benim.
Sen de
Hadi özgüven Gizem için. Bravo. Ama yenilmeyi de kabullen bir tane.
Olsun. 3, 2, 1. Sabah Fransızlar genelde yer. Poğaça gibi şey.
Kruvasan.
Kruvasan.
Evet.
Melisa genelde ne yapıyor?
Dedikodu.
Gülüyor, gülümsüyor.
Ne o gülmenin şeyi ne?
Gülümseme.
Evet. Ben çok kirlendim, ne yaparım?
Duş.
Evet. En yakın arkadaşım için hashtag'te ne yazarım genelde?
BFF.
Evet.
FF. MF.
Ama çat diye
4'te 4 yaptık sanırım.
Hadi bakalım.
Bizim starımız çıktı be.
Melisa!
Hiç boşuna söylemedim.
Melisa!
Aşkım çünkü yalan yapmıyoruz biz o yüzden.
Melisa!
Biz hızlı ve seri biliyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Ne yapayım, döneyim mi?
Biz bir tık daha güzel biliyoruz ama bir tane.
Dönebilir miyim?
Bakmayın lan. Hayır daha değil daha.
Ben anlatamasam da siz bilin, tamam mı?
Yok, ben ona değil, ben Anıl'a odaklandım.
Bu takım ruhudur.
Ay abi eksik koymayın ya.
Eksik olmayın.
Eksik koymayın.
Bir onlar hep eksik geldi.
Melisa.
Bence bir tane eksik konulabilir.
Bir tane anlat.
Yenilelim diye böyle oluyor.
Bir tane maalesef ki varoluşuma aykırı.
Başladı başladı.
Suyun içinde olur.
Mineral.
Evet. Biz şu an neyin içindeyiz? Sinirlerimiz bozuk falan fistan.
Oyun yarışma.
Yarışma.
Hayır şimdi sinirlerimiz bozuk diye söylüyorlar sürekli. Burçlarla alakalı bir şey.
Astroloji.
Retro.
Evet. Daha demin. Ya hepsi gitti ama bana ne ya?
Bitti. Ya tersten anlattı, o yüzden bitti arkadaşlar. Tersten anlattı, yapacak bir şey yok. Tersten anlattı. Tersten anlattı.
Bu kadar çabuk nasıl bitiyor dört tanesi ya?
Geçti ama ya.
Çık buradan.
Adaletsizlik seziyorum.
Hayır, bir şey söyleyeceğim.
Evet ya Melisa olmadı.
Aşkım ama bir şey söyle. Neyse.
Gerçekten burada bir iş var.
Anlatamadı.
Burada bir iş var.
Hepsi aynı. Neyse. Büyüklük bizde kalsın. Nasıl olsa yeneceğiz.
Torpil var orada.
Kural var mı hepsi aynı anda?
Ama bir noterimiz yok yani, o yüzden.
Herkes gördü nasıl olsa.
Hızlı indi.
Bir noter yok arkadaşlar. O yüzden maalesef Melisa anlatamadı.
Merkür'ü bildik ya, söyledik.
Evet dedim ben.
Evet aynısı dedim. Aynı anda hepsi beraber indi.
İşte seviyorum.
Yani hani bir tanesi inmedi. Aynı anda hepsi çıkıp hepsi indi.
Bilerek yenilelim diye yaptılar bence.
Evet.
Evet arkadaşlar, şu anda biraz sakin olalım, sakinlik.
Reji de bizden yana değil, farkındayım bunun.
Şu anda sonuçlar sayılmaya başlandı. Bakalım kil takımı mı yoksa kömür takımı mı kazanacak?
Kömür.
Hep beraber sonuçları bekliyoruz.
Bravo.
Bir alkış yapın, bir şey yapın arkadaşlar. Şuna bakar mısın? Bana nefretle bakıyor.
Ama bir tane şunu biri kabul eder misiniz? Ben bir haksızlık yaşadım az önce.
Tabii. Evet, şu an Melisa bir açıklama yapmak istiyor.
Basın açıklaması yapıyorum.
Ben de izin veriyorum. Bir açıklama yapacak, herkes sessiz olsun bir saniye.
Normalde anlatacaktım ve anlatmaya devam ediyordum ki sizler de gördünüz, bütün her şey aynı anda indi.
Hayır.
Hayır, öyle bir şey olmadı.
Hayır.
Sen tersten anlatmaya başladın.
Öyle bir şey olmadı.
Peki bir tanem öyle olsun.
Evet. En azından öyle olacağını biliyor artık.
Öyle olsun. En azından.
Melisa'ya teşekkür ediyoruz yarıştığı için.
Bravo.
Daha doğrusu sonucu biliyorsunuz.
Anıl gel, sonucu bekliyoruz.
Yarışamadı.
Melisa.
Hadi takım takım takım.
Evet, sonucu bekliyoruz. Takım ruhu.
Hadi takım
Gelin aşklarım.
Hadi takım.
Moral bozmayın, gelin.
Aynen hiç.
Özür dilerim arkadaşlar falan diye.
19'a 16.
<laughs>
Oo!
Günün kazananını açıklama vakti geldi arkadaşlar. Sonuçları aldım.
Bir dakika, madem öyle bir yarışma daha.
Sonuçları aldım.
Bir yarışma daha. İki kişi daha Tamam, bir şey yapabiliriz
Bir kere daha yapalım.
Şu mutluluğu
bence.
Şimdi bunu hemen soruyoruz notere. Bana soruyorsun.
Ama siz kazanmadınız ki.
Maalesef kabul edilmedi. Evet, sonuca geliyoruz şimdi.
Hayır, daha öyle bir şey yok.
Kabul edildi mi edilmedi mi bir karar verelim önce.
Edilmedi.
Bir bakalım.
Edildi.
Edilmedi.
Evet arkadaşlar.
Ya niye yenilgiyi kabul etmiyorsunuz efendi gibi ya?
Bir sakin olalım arkadaşlar. Sonuçları açıklıyorum artık. Eğer hazırsanız.
Evet.
Tekrar oynayacağız.
Tekrar.
Hayır ama bir dakika, bir sonuç açıklansaydı en azından.
Sonucu söylediler mi ki?
Melisa'ya bak, ağlıyor. <laughs> Bence sonucu açıklayalım ve hepimiz güzelce kapatalım bu.
Evet.
Bir tur daha.
Bir tur daha var ama sonucu öğrenelim Anıl.
Bir tur daha var ama sonucu öğreniyoruz.
Evet.
Aksaklığa uğradık.
Tamam.
Kazananı.
Melisa'mız nerede? Geliyor mu? Melisa'nın çünkü biraz morali bozuldu. O yüzden onun gelmesini bekliyoruz.
4'te 4 yaptık hepsini, daha ne yapalım?
İçeride ağlıyor.
Nereye 4'te 4 yaptın hepsini?
Gözyaşlarını sildi. Ve şu anda size sonucu açıklıyorum.
4'te 4 yaptık.
Biz yaptık abi.
Hadi Anıl.
Kömür takımı 19 doğru. Alkış yapsanız arkadaşlar. Kömür takımına bir alkış yok mu?
Tamam.
Kil takımının doğru.
Çünkü beklemiyorlardı.
Kil takımının doğru sayısını söylüyorum hazırsanız. 16. Ama şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Şimdi son oyunda bir yanlış anlaşılma olduğu için ve arkadan başladığı için Melisa tekrar bir oyun oynayalım istiyoruz. O yüzden Melisa'yı tekrar buraya davet ediyoruz. Büyük ihtimalle anlatamayacak, sorun yok.
Anlatacak.
Anlatacak.
Bal gibi de anlatacak.
Melisa beni
Hadi bir tane.
Hayır,
Dinliyoruz bir tane.
Ama yarışma pek güzel bir...
Lütfen en zor şeyler olsun sorular, kelimeler.
Onda kartların hepsi aynı değil. Benim demek ki çıkan kartımı kabul etmediler.
Seni tabii ki çok seviyorum arkadaş olarak ama kil takımının başkanı olarak hiç sevmiyorum, o ayrı.
Retro dedim, Merkür dedim, Merkür retrosu dedim. Ki o sırada hepsi indi yani.
16 dediğine göre son hiçbirini kabul etmediler.
Neyse, tamam.
Ceren'cim konuşmanın bir anlamı yok.
Ama
İcraata geçelim.
Bir şey söyleyeceğim. Kim sayıyor acaba?
Var yani, ben sana söyleyeyim.
Kim sayıyor kafasına göre?
Evet.
19 16 diye kim
Bence
Yani retro dedim, Merkür dedim, Merkür retrosu dedim, o sayılmadı mesela, biliyorum.
sayıyor?
Neyse.
Kim sayıyor sayıları?
Neyse.
Biz her zaman aklının yanındayız kömür takımı olarak. Biz kazandık.
Bir sorun var. Kim sayıyor sayıları?
Reji sayıyor canım, biz saymıyoruz. Tabii canım.
Hocam reji de kovmuş kömürden yana ya.
Bence de.
Her şeyi anlatmam lazım.
Hani fazladan kelime aktarmam lazım. Hani şuraya falan demem lazım. Döneyim mi?
Ha, dişinde bir şey var mı? Hayır. Çünkü 2 saattir konuşuyorum da.
Hadi.
Sürekli ne yapıyoruz alkolden falan arınmak için?
Detoks.
Detoks.
Yes. Boğazımızı tuzlu ne yapıyoruz?
Gargara.
Ne kullanıyoruz dedim size az önce.
Diş fırçası, diş macunu.
Diş macunu.
Emoji falan gibi bir şey.
Hashtag.
Evet, hayır, evet.
Gif.
Uzun uzun videolar çekiyoruz, birleştiriyoruz.
Reels.
Reels, vlog, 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 vlog.
Ama Atakan
Bizim 20 oldu şu anda.
Şimdi 20'ye 19 olduk anladığımız kadarıyla.
Tebrik ederiz.
Bizim kömür ekibinden de bir kişi çıkacak ve anlatacak.
Teşekkürler.
Bravo.
Bence en iyi kim anlatıyor diyelim? Yağmur anlatıyor bence. Yağmur'u buraya alalım bence.
Evet, Yağmur
Sen anla. O bir şanstı ya deminki.
O kaderimizde ne varsa onu yaşayacağız bir tane. Yani
Evet, En iyi şey Atakan çıktı.
Bundan sonra biz de çıkıyoruz değil mi? İlk onlar çıktı.
Anlatırsın, biz sana güveniyoruz bir tane.
Serra çıktı ya ilk.
Bir de önceki çıkan kelimelerden
Bitti mi böyle?
Serra çıktı ya onlar da.
şeyler varsa.
Bizim başka
Eğer Yağmur çıkıyorsa bizim de bir tur hakkımız kalıyor.
Direkt elin desen zaten bitcoin deriz şu an. Sıkıntı yok.
Bir şey diyeceğim. Ekip kömürü mü tutuyor, kili mi tutuyor? Hadi beni gaza getir.
Aa, bir dakika bir şey söyleyeceğim.
O ne ya?
Şimdi onlar ilk başladı ya, Yağmurdan sonra sıra bize geçecek mi?
Hadi bakalım.
Haklının yanında, haksızın
Hadi bakalım.
Ama yok yani.
karşısında.
Böyle bir şey olmaz. Yarışmayı terk ediyorum.
O zaman şu an oyun bitti.
Hayır.
Ama yarışmayı terk ediyorum.
Hayır, senin çıkmana gerek yok. Yağmur sen çıkmadın, şu an eşit sayıda çıkmış olduk.
Hayır, eşit sayıda çıkmış olmadık.
Serra ilk sen başladın ama.
Hayır, Melisa da iki kere yaptı ya.
Bir kere daha yenileyelim, birer kişi daha çıksın dediler.
Evet. Birer kişi. Tamam.
Hayır, onlar en iyisini seçti. Anlat, bırak bir tane bize.
Tamam, bir tane.
Anlamadım.
Anlatamayacağım.
Ya
Hadi hadi.
Artık emin ol ki anlatamayacaksın. O psikolojiyle başla.
Hayır, hayır.
Türkçe kelimelerin falan yetmeyecek belki de.
Hadi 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 hadi.
Ay çirkinliğime güldüm.
Ah, bugün hani hep böyle etiketler falan koyduk. Ne oluyor?
Hashtag.
Doğru. Şey geldi, kutunun içinde ne geldi bize?
Maske, yüz maskesi.
Kil,
Yes, doğru. Bugün havuzdan sonra nereye girdik?
Duş.
Yes, doğru. Duşta ne kullanırız?
Duş jeli.
Doğru.
Wow! Kömür takımı yendi diye görüyoruz sanki.
Yani eşit
Yani hiç şaşırtıcı şeyler.
Bize Merkür çıkıyor, detoks çıkıyor.
Merkür retrosu.
Ve neyse ki çok adaletli bir yarışma oldu ve kömür takımı tabii ki yendi. Hep beraber kömür takımını da buraya alalım, kil takımını da buraya alalım. Hep beraber buraya alıyoruz çünkü Migros'tan bizim için çok güzel hediyeler var. Hediyeler de bizim yanımıza gelsin.
Helal size bu takım.
Herkese çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz, bizimleydiniz.
Şansınız
Aşkım.
Her zaman gönüllerin birincisi Melisa Döngel olabilir. Ama maalesef birincimiz onun için maalesef tabii ki Gizem Güneş oluyor.
Bize de verdiler.
Ve takımı kömür takımı.
Biz de kazandık Biz de kazanmışız meğersem, kandırmışlar bizi.
Neyse Allah'tan hediye hakkımız var.
Oo. <laughs> Nasıl alıyor ya?
Geldi.
Bu çok ağır.
Oo, bunu nasıl taşıyacağız hiç bilmiyorum. Herkese teşekkür ederiz.
Umarım sizi eğlendirebilmişizdir.
Aynen.
Çok sağ olun. Melisa ve Gizem'e başta teşekkür ederim.
Evet, mükemmel.
Ve Colgate ekibine de çok teşekkür ederim.
Bütün Migros, Colgate ve Palmolive ekibine teşekkürler.
Colgate
Megasaray.